Pazar yerine gitmezsem ora benim hayatım. Anam bir mutlu oluyorum, bir mutlu oluyorum. Bak gördüğünüz gibi biberleri yavrum seçtim. Ondan sonra bunları ne yapacağım şimdi biliyor musunuz? Bak şimdi göstereyim size. Bunları yaptım, şunlar yapılacak. Şöyle çöplerini şöyle kesiyorum bak, burunlarından da azıcık şöyle yapıyorum. Buraya koyuyorum bak. Ben bunları size göstereyim diye kışın bile var ya, vallahi yaz gibi biber kızartması yersiniz. Ben yani yapmasam, yapmadığım işi size göstermem. O kadar lezzetli. Yazın tadı gibi de lezzeti oluyor. Domates kavanozlara koydum. Onu biliyorsunuz. Sitemde var nasıl olsa bakın değil mi? Bunu da şimdi ne yapacağım? Poşete şimdi birer kızartmalık şöyle şöyle koyacağım. Burunlarını deldim biberlerimi şöyle koyacağım. Aha da koyuyorum. Tam birer kızartmalık, birer kızartmalık. Şimdi bu iki kızartmalık olur. Müfide teyzenize ne dayanır yavrularım benim. Vallahi pek seviyorum. Aha şimdi şunu oldu, şu da bir kızartmalık olur. Aha. Ha. Şundan az iki daha koyayım da dur yavrularım. Şimdi bunu ne yapıyorum bak şimdi. Şöyle şöyle yerleştiriyorum. Dondurucuda yer şey olmasın, topak topak korsanız dondurucuda yeriniz kalmaz. Böyle intizamlı intizamlı böyle yerleştirin ince ince bak. Şunu da şöyle bükeyim. Şimdi bu bir kızartmalık oldu bakın. Bak taş gibi oldu bak, havasını aldım ya. Pipet mi deniyor ya yavrum, onu buraya sokup da şimdi evde yok. Onu buraya sokup da onunla üfleyince de daha kolay oluyor. O da olmayınca mutfakta çareler biter mi yavrularım? Bitmez. Ben de böyle eğiliyorum. Böyle bak taş gibi ediyorum düzgün düzgün. Şimdi şunu da bir kızartmalık edeceğim. Şundan da edeceğim yavrularım. Bunu dolaba koyacağım dondurucuya. Bunu da size göstermek istedim. Siz de yapın bak, eğer küçük biber bulamazsınız dışarılarda. Bu Tokat'ımızın yerli biberi. Ne yapın biliyor musun? Büyük biber de alsanız böyle kızartmaya böyle böyle ortasından mı kesiyorsunuz, dörde mi kesiyorsunuz? Onları da çekirdeğini falan ayıtlama. Böyle onları da koy. Onlar da çok güzel oluyor. Ben fazla biber olduğu zaman onları da öyle kesiyorum. Hemen tavanıza da yağını koy. Az yağ şöyle kızsın. Böyle bunun donuyla beraber böyle tavaya boşaltın, ağzını kapatın. Az üstüne de az şöyle tuz sepin ki çatır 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 etmesin. Öldürdüğünüz domatesi de tekrar o yağda, kuyruk yağda koyuyorum ya. O yağında domatesi de güzelce öldürün. O kızarttığınız biberlerin üstüne böyle dökün. Allah'ım, Allah'ım aman bir güzel oluyor yavrularım, bir güzel oluyor ki. Allah'ım iştahınızı da kesmesin. Çok da yemeyek de azar azar yine yiyek nefis emi yavrularım ben. Unuttum da diyemedim biliyor musun? Onu Da yaşlılığıma verin, gözünü seven Müfide teyzeniz. Baştan ne yaptım? Bu biberleri akşamdan güzelce yıkadım. Kırk türlü el değiyor yavrularım. Onu da güzel ilistirde süzüldükten sonra böyle güzel tertemiz bezimin üstüne serdim. Sabaha kadar bu biberlerim kurudu. Ondan sonra burunlarını kestim, çöplerini kestim, böyle poşetledim gördüğünüz gibi. Size tarif ettiğim gibi yavrularım. Onu da söyleyeyim dedim. Yaş yaş poşete koyma. Akşamdan yıkan, süzülsün, bezinize güzelce serin kurusun. Ondan sonra böyle poşetlen. Tamam mı? Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum Müfide teyzeniz.